Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, adam banlamayı göstereceğim. İşte burada gördüğünüz gibi hıkırdır bir şey var. E, ilk öncelikle sunu, sunucuda olmadan banlamayı göstereceğim. Sonra da sunucuda banlamayı göstereceğim. E, şimdi buraya geliyoruz. Hış, adını okuyamadığım adama geliyoruz. Buradan report var. Report'a, report'a tıklıyoruz. E, Burada ne tür şey yaptığını yazıyoruz. Yani seçiyoruz. E, burayı seçtik. Atıyorum ki bu olsun. Sonra e, burada işte neler yaptığını yazıyoruz. Onunla ilgili. Sonra da şu report abuse diye şunların üstünde gördüğünüz gibi şurada bir report abuse var. Ee, ona basıyorsunuz, sonra banlayabilirsiniz. Ee, ben örnek olarak örnek oyun olarak Torch Futbol seçtim sunucu olarak. Şimdi girelim. Gördüğünüz gibi girdik. Şuradaki Roblox logosuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Şu, şurada. Sonra buraya geldik. Ee, istediğimiz mesela burada Ronaldo adlı insan e, adamı banlamak istiyoruz. Şu bayrağa basıyoruz. Ee, buradan kimin yaptığını seçebiliyoruz yine de burada. Burada kimin yaptığını seçiyoruz. Ee, mesela kim yapmış olsun? İşte, boş verin ya. Mesela ee, Ronaldo yapmış olsun. Ronaldo yaptı ya arkadaşlar. Buradan ne yaptığını seçiyorsunuz. Sonra burada ne yaptığını yazıyorsunuz. Sonra banlanmış oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir yanlışım varsa yoruma yazın. Ee, bir de Roblox'ta başka neler gösterebileceğimi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.